Ameliyatsız varis tedavisi ne demek? Öncelikle varis, toplar damar kapaklarındaki yetmezlik sonucu artan toplar damar basıncı dolayısıyla bu damarların yapısının bozulması, anormal genişlemiş ve kıvrıntılı hal alması demektir. Eğer toplar damar kapakları bozulmuş ise venöz yetmezlik olarak adlandırılır ve tıbbi tedavi almanız gerekir. Tıbbi tedavi geçmiş yıllarda açık cerrahi ile bu bozulmuş damarların kesip çıkartılması ya da cerrahi yöntemle bağlanarak iptal edilmesi şeklinde yapılmaktaydı. Ancak son yıllarda artık ameliyatsız, tek bir noktadan damar içerisine girerek lokal anestezi ile steril ve poliklinik koşullarda yapabildiğimiz yöntemlere yerine bıraktı. Bu yöntemler damar içi lazer, damar içi radyofrekans, damar içi mikrodalga, damar içi skleroterapi, damar içi yapıştırıcı ya da damar içi buhar gibi yöntemler mevcut. Bu yöntemlerle ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz açıklamayı okuyabilirsiniz. Sorularınızı yorumlara bırakabilirsiniz. Sağlıklı günler.